Merhaba sevgili arkadaşlar. BİREY AYT, BİREY YAYINLARI AYT 11 denemesini çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Noktasal M cismi yalnız F1, F2, F3 kuvvetlerinin etkisinde ok yönünde sabit hızla hareket ediyormuş. Önemli nokta neydi? Sabit hızla hareket ediyormuş. Arkadaşlar sabit hız durumunda F net kuvvet neydi? 0. Net kuvvetimiz neymiş? Sıfırmış arkadaşlar. Peki net kuvvet sıfırsa aradaki açılara dikkat ettiniz mi? 120'şer derece değil mi? 120 ve 120. 3 kuvvet arası açı eşit ve 120 derece ise kuvvetlerin bileşkesinin sıfır olması için kuvvetlerin de eşit olması gerekmiyor muydu? Gerekiyordu. O zaman böyle bir durumu sağlamak için F'ler aynı. Peki F1'in şiddeti F2'ninkinden küçüktür, o zaman yalan oldu. Şimdi sistem hangi yönde hareket ediyormuş? Ok yönünde. Diyor ki F1 kuvvetinin şiddeti artırılırsa, F1'in şiddeti artırılırsa cisim yavaşlamaya başlar. Şimdi F1'i artırırsam bileşke kuvvet yeni durumda R yukarı doğru, hareket yönü V aşağıya doğru. O zaman hareket yönüne zıt yönde kuvvet ne yapıyordu cisimleri? Yavaşlatıyordu. F1'in şiddeti F3'ünkine eşit. F1, F2, F3 hepsi eşit dedik ya arkadaşım zaten. Devam edelim. Konum zaman grafiği verilen hareketliler için demiş. Doğu batı doğrultusunda hareket ediyorlarmış bunlar. Şimdi dikkat etmeniz gereken unsurlar. Bir kere X ile Y aynı yönde gidiyorsa Z bunlara zıt yönde gidiyor. Bize demiş ki X aracında durmakta olan bir kişi Y aracını batıya doğru gidiyor görüyormuş. Şimdi önce şunu bir görelim. Eğim arkadaşlar bu şekilde dikkat ederseniz eğim. Buradaki yer değiştirmemiz, bakın yer değiştirmemiz ya da aldığımız yol bölü zaman. X'in sürati aldığı yolu arkadaşlarım zamana bölerek buluyoruz ya. Eğimine dikkat ettiğim zaman yazsan hocaya erinme, tanjant alfa eşittir de karşı dikkenar delta x'in komşu dikkenar t oranı. Açısı çok ya, açısı az ya. Vx o zaman kimden büyük arkadaşlar? Vy'den büyük. Peki çizdiğim köşegenlere bakılacak olursa y'nin açısıyla z'nin açısının mutlaka ne olması lazım? Eşit olması lazım. O zaman z'nin de sürati bunlara ne? Eşit. O zaman x'in sürati y ve z'nin süratinden büyük. Yönünü kullanmadım, sürat dedim. Peki. Şimdi diyor ki x'teki gözlemci y'yi batıya doğru hareket ediyor görüyormuş. Şimdi bunları önce şöyle deneyelim. X batıya gitse, Y de batıya gitse, Y'nin hızı biraz az çizdim gördüğünüz gibi. Bu durumu sağlayabilir mi? Bu taraf batı, bu taraf ne? Doğu olmak üzere. Arkadaşlar X gözlemcisi Y'ye bakıyorsa X'i ters çevirip ben buraya eklerim. X'in ters çevrilmiş hali bu, bakın eksi X. Bunu yendi. Ne tarafa görür? Doğuya görür. O zaman kuralı sağladı mı? Sağlamadı. O zaman bu geçerli değil. Peki tersine bakalım.
X doğuya gitsin. Y de doğuya gitsin. O zaman sağlıyor mu acaba bakalım. Şimdi bu durumda o zaman X'in gözlemci olduğu için hızını ters çevirirsem bu tarafa doğru. Bağıl hız ne tarafa doğru çıktı? Batıya doğru. Eksi eksi eklediğim zaman o zaman sağladı. Demek ki arkadaşlar X nereye doğru gidiyor? Doğuya. Y nereye gidiyor? Doğuya. Peki. Y aracındaki gözlemci. Önce şunu da belirtelim. Z'nin yönü bunlara zıt dedik ya arkadaşlar. O zaman Z'yi de ben bu sisteme önce bir ekleyeyim. Z de ne tarafa doğru gidiyor? Bu tarafa doğru gidiyor. Niye? Arkadaşım bak, Z aşağıya doğru giderken Y yukarıya doğru gidiyor. Zaman eksenine göre değil. Yukarı eğimli aşağı eğimli mantığı. Peki. Y aracında oturan bir kişi Z aracını doğu yönünde görür diyor. Arkadaşım Y'yi aldın, Z'nin ucuna ekledin. Eksi Y dedin. Nasıl doğuya görüyor? Batı gördü. O zaman bu olmadı. Neymiş? Batı görüyormuş. Z aracındaki bir kişi de X aracını doğu yönünde görür diyor. Hah, Z'yi ters çevirip X'in ucuna eklersem şöyle. Eksi Z'yi buraya ekledim. Hop bu tarafa doğru bak. Bu tarafa doğru. Nereye gördü? Doğuya doğru gördü. Aferin Z. Peki. X aracının yere göre sürati Z'ninkinden büyük. Onu zaten en başta söylediydik arkadaşlar. O zaman cevabımız 2 ve 3 ile neresi oldu? A seçeneği oldu. Hemen devam edelim arkadaşlar. Hava direncinin önemsiz olduğu durgun bir ortamda ayakta duran Ege elindeki madeni parayı düşey olarak yukarıya atıyor, tutuyor, atıyor, tutuyor. Madeni para dönme hareketi yapmadan yukarı çıkıp tekrar geri dönüyormuş. O zaman ben cismi ne yaptım arkadaşlar? Yukarı doğru düşey atışla attım. Tepeye çıktı. Sonra geri düştü. Hani böyle canlandırıyoruz ya geri geldi durumunu. Böyle köşeyi dönmüş gibi sanki. Yoksa tepeye çıktı geri geldi arkadaşım. Aynı hızda döndü sürtünme olmadığı için. Diyor ki ivmesi yukarı doğru çıkarken azalır. Yok artık. Arkadaşım bu cisme hareketi süresince etki eden kuvvet mg dinamiğe göre m çarpı a'ya eşitlersek yeryüzünde harekette A eşittir G değil miydi? Yani yer çekimi ivmesi. Çıkarken veya inerken ayrı değil ki. Hepsinde aynı. Peki o zaman ivmesi azalır, yalan oldu. Tam tepe noktasında dengededir. He dengededir tabi. Arkadaşım tam tepe noktasına geldin. Sana etki eden ağırlık yok mu aşağı doğru? Dengede cisme net kuvvet etki eder mi? Etmez. O zaman cisim havada asılı kalsın. Oldu. Nedir? O zaman dengededir, yalan oldu. Tepe noktasında dengede değil. Hatta genelde şöyle bir şey vardır. Hocam tepe noktasında ivmesi sıfırdır diyen çıkıyor burada arkadaşlar. Niye diyorum? Hocam hızı sıfır ya. Canım benim hızı sıfır ama yer çekimi ivmesi yok mu her yerde? Var. Hız sıfırken ivme sıfırdır diye bir şart demek ki yokmuş. Aşağıya doğru inerken ivmesiyle hızı aynı yöndedir. Mantıklı. Aşağı doğru inerken hadi şuradan insin aşağıya doğru. İnerken hızı buraya doğru. Değil mi? Ve ivmesi de zaten yer çekimi ivmesi hep G aşağıya doğru değil mi? O da doğru olsun artık canım.
Sıradaki sorumuzda Eren arkadaşlarına artistlik yapmak için yiyecek içecek dolu kapların altındaki masa örtüsünü hızlı bir şekilde çekerek kapların yerinde kaldığını gösteriyor. Allah'tan başarmış deneyi. Peki bu durumla ilgili hangileri doğrudur? Kaplar eylemsizlik yasasına uygun davranmışlardır. Yakışır. Masa örtüsünü yavaşça çekseydi arkadaşlar, hatırlarsanız bu düzenekte yavaşça çektiğiniz zaman sürtünme kuvveti sayesinde yiyecek içecekler de beraber gelir, dökülür, rezil olur arkadaş. Peki Eren'in örtüye uyguladığı kuvvet örtüye etki eden toplam sürtünme kuvvetinden daha büyüktür demiş. Herhalde yani sürtünme kuvvetini yeniyorsun ki örtü aradan sıyrılıp geliyor. Cevabı E seçeneği yapıyoruz ve sıradaki sorumuzda cisim ne güzel P momentumuyla gidiyormuş. Sen git bunu arkadan F kuvvetiyle ittir. Sonra momentumu da 2P'ye çıksın. KL arasında uygulanan itmenin bulunması için canım arkadaşım itme delta P yani momentum değişimi değil miydi? Peki momentum değişimi derken P2 vektör eksi P1 vektör değil miydi? Evet. Peki o zaman arkadaşım I dediğimiz 2P vektör son momentumum. Eksi P vektör de ilk momentumum. O zaman canım arkadaşım I dediğim şey zaten P vektör gelmedi mi? Momentum değişimi 1P ya. O zaman sen momentumunu biliyorsan momentum değişimi de aynı, itme de aynıdır diyebiliriz. Yerçekimi ivmesinin ve sürtünmelerinin önemsiz olduğu ortamda iletken, bak yerçekimi ivmesi yok, ağırlıkla işimiz yok, sürtünme de yokmuş. O zaman burada etki eden kuvvetler bir elektriksel kuvvetimiz var. Parçacık diyor manyetik alanla elektrik alan ile birlikte sapmadan yoluna devam ediyor. Şimdi arkadaşlar bir olayı hatırlayalım. Burası artı kutuplu levha iken, burası eksi kutuplu levha iken elektrik bu yüklü parçacığı ne tarafa doğru itecek? Bu tarafa doğru F elektriksel var. Peki sapmadan yoluna devam edebilmesi için buna etki edecek diğer kuvvetin ne olması lazım? Bu tarafa doğru F manyetik olması lazım. Hatta değerlerini yazarsak F elektrik eşittir F manyetik ise sapmadan gider. Peki bununki Q çarpı E. Bununki Q çarpı V çarpı B. Canım arkadaşım, şimdi bu mantıkta Q ile işim var mı sapmadan gidiyorsa? Yok. Peki yön meselesini bir hatırlayalım. F eşittir Q V B'de. B neydi? 4 parmak. V hız baş parmak. BP. O zaman arkadaşım F kuvvetini şöyle yapıyorduk. İkiye ayırıyorduk. 1. Avuç içi. Avuç içi artı yüklerin gittiği kuvvet yönünü verir. Elin tersi Eksi yüklerin gittiği kuvvetin yönünü gösteriyordu. Peki bu mantığa göre diyor ki manyetik kuvvet bu tarafa doğru sola doğruysa arkadaşlar manyetik alanın yönünü nasıl bulacağız? Tabii ki sağ el kuralıyla bulacağız. Peki bunun için bir görüntüyle devam edelim. Ne dedik arkadaşlar? Burada levhamız artı, burası eksi olunca buna elektriksel kuvvet ne tarafa doğru etki ediyordu? Bu tarafa doğru elektrik etki ediyor dedim. Diğer tarafa doğru da F manyetik kuvvet etki ediyor. Peki deneyelim. Şimdi sağ el kuralına göre 4 parmak manyetik alan olursa, baş parmağım hız vektörü yukarı doğru olursa kuvvet ne tarafa doğru? Sol tarafa doğru sağladı mı? Sağladı. Neymiş? 4 parmak içeri, baş parmak yukarı, kuvvet sola doğru sağladı. Peki tersi sağlıyor mu? Manyetik alan dışarı doğru olsaydı kuvvetin de elektriksel kuvvetle aynı yönde olması gerekiyor. O zaman bu durumda manyetik alan B'nin içeri yönlü olması gerekir arkadaşlar. O zaman çarpı şeklinde gösterdik. Peki yük Q'dan daha büyük olsaydı yine sapmazdı. Doğru. Q'ya bağlı olmadığı için burada sapma doğru. Manyetik alan sayfadan içeri doğrudur sağ el kuralıyla bulduk. Tanecik V'den daha hızlı fırlatılırsa sapmadan gider. Hayır. V'den daha büyük olursa ne oluyor? Sen manyetik kuvveti değiştirmiş oluyorsun. O zaman parçacık ne yapacak? Sapacak arkadaşlar. Şekildeki çok uzun KL iletken tellerinden 2I ve I akımları geçiyor. İletkenlerin arasında X halkası yerleştirilmiş. X halkası iki yönünde döndürülürse. Arkadaşım X halkasını iki yönünde niye döndürüyorsun ki? X halkasının iki yönünde dönmesi demek şöyle arkadaşlar, böyle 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 olduğu yerde döndürüyorsun yani. O zaman yeri değişmiyor, alanı değişmiyor. O zaman bu durumda akı da değişmez. Herhangi bir akım geçer durumu mümkün değil. Peki. Şimdi burada öncelik şu. K telinden dolayı ve L telinden dolayı manyetik alanların yönünü bir bulmaya çalışayım sizin için. Evet, baş parmağımız neydi arkadaşlar? K telininkini buluyorum önce. K telinde baş parmağımız içeri doğru manyetik alan oluşturuyor. Bakın içeri doğru sayfa düzleminde. O zaman K telinden dolayı içeri doğru manyetik alan varken L teline dikkat edin. L bu tarafta. Bu kısım içeri ise diğer taraf ne oluyor? Dışarı oluyor. O zaman K'nin etkisi buysa L'nin etkisi bu. Peki hangi akım daha fazla arkadaşlar? Tabii ki K'deki akım daha fazla. K'deki akım fazla olunca demek ki bölgedeki bileşke manyetik alanımız bu öncelikli olarak. Peki yönünü bulduk. Şimdi halkayı döndürmek derken şöyle bakın. Demin şöyle şöyle çeviriyordu. Hani halkayı olduğu yerde böyle çevirmekten bahsediyordu. O yüzden olmadı. Peki diğer seçenek bana diyor ki K telini bu tarafa doğru uzaklaştırırsam, K teli uzaklaşırsa manyetik alanı ne oluyordu arkadaşlar? B manyetik alanı azalıyordu. Yani bu değerimiz azaldı. Peki indüksiyon kuralına göre halkada da o zaman artırmak için aynı yönlü bir manyetik alan oluşmuyor muydu? Oluşuyordu. Peki halkada oluşan manyetik alan deyince Baş parmak manyetik alan yönü ise 4 parmak saat yönü değil mi? Bakın baş parmağım burada. 4 parmağımın dönüş yönü bu şekilde saat yönü dedim. O zaman göründüğü gibi akım yönü bu olur mu? Olur sevgili arkadaşlar. Evet, neymiş arkadaşlar? B azaldı. O zaman bu da desteklemek için içeri doğru manyetik alan olması için hangi yönde? Saat yönünde, yani bir yönünde. O zaman K iletkeni bir konumuna alınırken X halkasında bir yönünde akım oluşur. Doğru. Peki K iletkeni 1 yani uzaklaştı. L iletkeni de 2 konumuna aynı anda alınırsa. Arkadaşlar zaten burada ikisi de ne olmuş oldu? Azalmış oldu. Sonuçta bileşke manyetik alan da arkadaşlarım ne oluyor? Azalmış oluyor. O zaman yine aynı durum söz konusu. Hangisiyle? 2 ile aynı durum söz konusudur. O zaman manyetik alan azaldığına göre yine bir yönünde akım geçmeliydi. Ama burada ne demiş? İki yönünde akım oluşur demiş. O zaman cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet, bir bobin ve sığaç S1 S2 anahtarlarıyla alternatif akım kaynağına şekilde bağlanmış. S1 anahtarı kapatılıp S2 açıldığında ampermetrenin gösterdiği değer değişmiyormuş. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi doğrudur demiş arkadaşlar, burada küçük bir eksik cümle var gibi geldi bana. Şöyle ki nereye yazayım? Şuraya yazayım. Bobinin ohmik direnci ihmal edilmiştir. İhmal edilmiştir demesi gerekir. Bobinin ohmik direnci ihmal edilmiştir demeli. Peki niye? Şimdi arkadaşlar bu bobinin içerisinde gizli bir R direnci olsa, değeri de 3 olsa. Bu bobinin bir de XL direnci olsa, XL direncimiz de mesela 4 olsa. Sığacımızın direnci de XC eşittir 5 olsa. Bu durum yine sağlayabilir. Nedir? 3'e 4'ten arkadaşlar burada ohmik direnci biz R'yi yatay vektör. XL direncini düşey vektör gösteriyoruz. 3'e 4'ten bileşke bunların toplamından kaç geliyor? Bunların bileşkesinden 5 birim geliyor. 5 vektör. O zaman bu 5, XC de 5. O zaman oluyor mu? Oluyor. Sağlayabildi. Ama o zaman bakın bobinin indüktif reaktansı sığacın kapasitif reaktansına eşit değil ki. Bak bu 5, bu kaç? 4. Yani bobinin iç direnci varsa bu olmaz. Ha, şimdi yeni düzeltmeye göre arkadaşlarım, yeni düzeltmeye göre çözersek ben bu işlere girmem. O zaman burada sadece XL vardır. Burada da sadece XC vardır. Burada sadece XL, burada sadece XC. O zaman bobinin indüktif reaktansı yani XL'si sığacın kapasitif reaktansına eşittir, doğru olur. Peki S1 anahtarı kapalı, S2 anahtarı açık iken S1 kapalı iken kim çalışıyordu? Bobin yani XL.
2 pi FL değil miydi formülü? O zaman frekans arttırılırsa direnç ne oluyor? Artıyor. Direnç artarsa akım ne olması lazım? Azalması lazım. Burada artar demiş, olmadı. S2 anahtarı kapalı, S1 anahtarı açık iken demiş. O zaman da kim çalışıyor? XC. XC'de 1 bölü 2 pi FC'ydi arkadaşım. Peki frekans azaltılırsa, frekans azalınca XC ne oluyor? Artıyor. XC artarsa değer, akım değeri azalır. Bu yakıştı. Ama söylüyorum bakın, bobinin ohmik direnci ihmal edilmiştir demeli. O zaman cevabımız 1 ve 3 seçeneği olacaktır. Sürtünmesi yatay düzlemde ipe bağlı olarak düzgün çembersel hareket yapan cismin periyodu azaltılarak döndürülürse. Şimdi arkadaşlarım V eşittir 2 pi r bölü T. Ne yaptı? Bir ipe bağlı olarak döndürülüyordu değil mi cisim? İpe bağlı olduğuna göre R sabit. R sabitken ben cismin periyodunu azaltırsam bu hızını ne yapmış olurum? Artırmış olurum. Ya da omega'dan da gidebilirsiniz. Omega 2 pi bölü T dersek T azalınca omega ne oluyor? Artıyor. Peki açısal momentumu yazalım. L eşittir I çarpı omega'dan. I'da bir değişiklik yok. Boy değişmedi, kütle değişmedi. Ama omega arttığına göre L ne olur? Artar. O zaman hangileri artar dediğine göre L arttı. Peki. İkincisi ipteki gerilme kuvveti bu sorularda sürtünmesiz yatay düzlem olunca merkezcil kuvveti, o da M çarpı omega kare çarpı R'ye eşit. R sabit, M sabit, omega kare arttığına göre F de artacaktır. Cismin merkezcil ivmesi de A eşittir omega kare çarpı R ya. Arkadaşım omega artıyor artık, eğer o da artsın ya. R de değişmedi. O zaman hepsi artmış. E seçeneği olmuş. Gündüz vaktinde güneş ile dünya arasında hiçbir gök cismi yokken okyanusta kabarma gözlenmezken akşam vaktinde ay doğduğunda okyanusta kabarma gözleniyor. Ne demek istiyor? Koskoca güneş çekmezken ay çekiyor arkadaşlar suyu. Niye? Canım arkadaşım hemen yaz. F eşittir G çarpı M çarpı M bölü R kare. Şimdi burada gök cismi tamam, ay küçük, güneş büyük ama burada asıl etken nedir? Bu gelgit olaylarındaki asıl etken ayın daha yakın olması değil mi? Yani uzaklığı. Ayın güneşten daha büyük kütleli olması, böyle bir dünya yok arkadaşım. Böyle bir ay yok. Çekim kuvvetinin şiddetinin uzaklığın karesiyle ters orantılı olması bu olur arkadaşım. Niye? Yaklaştığı için uzaklıktan ötürü bu kuvvet ortaya çıkıyor diyebiliriz. Ayın dönme periyodunun güneşinkinden küçük olması, tamam da bundan bir alakası yok. Dönme periyodu nedir? Dolandığı yörünge üzerindeki süresini belirler. Ki güneşin dönme periyodunu ne karıştırıyorsun buraya arkadaşım? Yani.
Peki cevap nedir? Yalnız Bursa dedik. Geçtik arkadaşım. Niye uğraşıyorsun? Sürtünmesiz yatay düzlemde 0 derece sıcaklığındaki bir kalıp buz bir yayla duvara bağlanmış, harmonik hareket yaptırılıyor. Zamanla da buz eriyor. Yaz arkadaşım. T eşittir 2 pi kök M bölü K'de. Peki bu 2 pi kök M bölü K'ye göre buz giderek erirken kütlesi giderek ne oluyor? Azalıyor. Kütle azalırsa periyodu ne olur? Azalır. Periyodu artara hayır dedik. Peki arkadaşım periyodu azalan sistemin frekansı artmıyor mu? Artıyor. O zaman 2 doğru. Buzun titreşim periyodu azalır demiş. Buzun titreşim periyodu. Bunu zaten dedik ya. Ne arıyorsun orada arkadaşım? O zaman cevap 2 3'te. Kurtul arkadaşım. Tramvay güzergahı üzerinde iş yeri olan Hasan Bey, tramvayın hızını değiştirmediği halde kendisine yaklaşırken işittiği sesle uzaklaşırken işittiği sesin farklı olduğunu gözlemliyor demiş. Ha, peki buradan bu olay hangileriyle açıklanır deyince arkadaşlar buradaki anlatılmak istenen olay neydi? Doppler olayı biliyorsunuz. Doppler olayında kaynağın aslında frekansı değişmezken bize doğru yaklaşırken, kaynak bize doğru yaklaşıyor. Yaklaşırken ne oluyor? Frekans artıyor. Yaklaşırken frekans artıyor. Kaynak bizden uzaklaşırken frekans azalıyor gibi algılıyoruz. Yani olay şu mudur? Şimdi burada diyelim ki ses kaynağı var. Şurası A noktası diyelim ya da ne A noktası diyelim ya Hasan Bey, bu Hasan Bey olsun arkadaşlar. Şu da tramvay. Tramvaydan ses çıkıyor mu? Çıkıyor. Tramvay ses kaynağı şu şekilde belirtelim. Tramvay Hasan Bey'e burada yaklaşırken ne oluyordu? Frekansı artmış algılıyor. Yani çok algılıyor. Frekansı çok algılarsa sesi daha ince olarak duyuyor. Farklı bir ses gibi. Peki tramvay buraya geldi. Hasan Bey'i geçti. Siren çalarak uzaklaşıyor. O zaman bu durumda frekansı daha az algılıyor uzaklaşınca. Yani sesi de nasıl hissediyordu? Kalın hissediyordu. Ki buradaki olayımız ne? Ses dalgalarının Doppler'i arkadaşlar diyebiliriz. Sesin hızı kaynağın hareketine bağlıdır diye bir durum çıkaramazsın. Nedir? Kaynağın hareketine frekansı kaynağın hareketine bağlıdır dedik işitilen sesin. Ses dalgaları enerji taşır derken burada şöyle bir şey demiyor ki sana arkadaşım. İşte yaklaştırırken ses şiddetlendi, işte gürlüğü arttı, uzaklaşırken azaldı gibi bir şey dememiş ki bana. Ses değişmiş diyor frekans olarak, yani işitilen ses değişmiş diyor. O zaman ilk akla gelen şey nedir? Frekans durumudur, yani Doppler durumu. Enerji taşır gibi sorular hani neydi? Ses dalgaları çarptığı nesneyi hareket ettirebiliyor, titreştiriyor gibi deyince mesela uzaktan gelen ses camları titretti. Ha, enerji taşıyormuş, o yüzden titremiş diyorduk ya, hatırlamış olun dedim. Durgun ve derinliği değişmeyen havuzda iki noktasal kaynak aynı anda ve aynı frekansta çalışmaya başlıyor. Bir süre sonra ortamda dalga katarı ve düğüm çizgileri bir desen oluşturuyor. Çok güzel girişim desenini anlatmış.
Bu olayda üretilen dalgaların yalnız genliği daha büyük olsaydı girişim desenindeki hangilerinin görünümü öncekine göre değişirdi? Şimdi canım arkadaşım, çift tepe dediğimiz şey nedir? Birinin genliğiyle diğerinin genliğinin neyi? Toplamı. Diyelim ki ne oluyordu? Başta 3 santim, 3 santim, 6 santim oluyordu genlik. O zaman genlikler artarsa daha büyük genlikli çift tepeler elde ederim. O zaman görünüm değişti. Daha yüksek tepeler elde ettik arkadaşlar, çift tepeler. Yani katarların genliği arttı. Düğümlerin genliği? Arkadaşım düğümün genliği yok ki. Düğümde genlik nedir? Genlik 0. Yani dalgaların genliği büyüse de tepe çukuru götürüyor 0. Düz çizgi su yüzeyi küçülse de. Ama çift çukur dediğimiz zaman da derinlik ne olmuş oluyor? Demin çift tepedeki katar yüksekliği arttıysa çift çukurdaki katar derinliği de ne? Yine katar söyleyemedim ya. Katar derinliği artmıştır diyoruz. Yani hangisi değişti? 1 ve 2 değişti sevgili arkadaşlar. 3 değişmez. Niye? Çünkü adam düğüm arkadaşım zaten genlik 0. Elektromanyetik dalgalar grubunda olan radyo ve X dalgalarından diyor, X ışınlarından radyo dalgaları elektronların madde içinde titreşimiyle, X ışınları da elektronların madde içinde yavaşlatılmasıyla elde ediliyormuş. Buna göre diyor hangileri doğrudur demiş. Elektromanyetik dalgalar yüklü taneciklerin yüklerin ivmeli hareketiyle oluşur. Doğru bak, her ikisinde de elektrona bir ivmeli hareket söz konusu. Radyo dalgalarının yayılması için maddesel ortam gerekli olmazken X ışınları için gereklidir demiş. Öyle bir dünya yok. EMD'lerin hiçbirinde maddesel ortam gerekmiyor. Boşlukta X ışınları radyo dalgalarından daha hızlı yayılır. Bu da yalan. Çünkü boşlukta tüm dalgalar eşit hızla, yani ışık hızıyla yayılır. Boşlukta X ışınlarının enerjisi radyo dalgalarının enerjisinden büyüktür. Bu da doğru. Enerjisi en büyük hatta kimdi? Gama. Enerjisi en küçük kimdi? Radyo dalgalarıydı. Radyodan gamaya doğru enerji artıyor, frekans artıyor, dalga boyu azalıyor ama hız hepsinde aynıydı. Buradan da cevap 1 ve 4 geldi. Ancak bu soruyla ilgili de şöyle bir yorumum olacak. Şimdi Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu bir çizelge olmuştu bu konuların değişimiyle ilgili. O çizelgede mesela EMD gözüküyordu, işlenmiş gibi gözüküyordu ikinci dönem ama arkadaşlar ÖSYM'ye gönderilen protokol kağıdı yayınlandı. ÖSYM'ye gönderilen protokol kağıdında EMD'nin ben olmadığını biliyorum. En son ışık teorilerinde çift yarıkta girişim ve tek yarıkta girişim diye hatırlıyorum. Ama MEB'in yayınlanan kazanım testlerinde de EMD'lerle ilgili sorular vardı. Hani burada bir çelişki var ama şunu da belirteyim. Elektromanyetik dalgalar 10. sınıfta Dalgalar konusunda, genel dalgalar konusunda geçiyor. Yine EMD'ler hakkında bilginiz olsun. Nedir? Mesela çeşitleri neler? Radyo dalgaları, sonra mikrodalga, kızılötesi, görünür ışık, mor ötesi ışık, X ışınları ve gama ışınları diye gidiyor. İşte boşlukta ışık hızıyla yayılırlar. Enerji sıralamasını verdik. Bunlar gene aşağı yukarı bilseniz güzel olur. Hani ama konu çıkacak mı çıkmayacak mı derken ÖSYM'ye gönderilen protokole göre normalde AYT'de olmaması gerekiyor. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi